Mekke'de yaşadığı zorluklar ve gördüğü zulüm, Peygamber Efendimizin kalbinde ne bir öfke ne de bir umutsuzluk oluşturdu. O, Rabbinden aldığı mesajı daha fazla insana ulaştırmak için Taif'e doğru yola koyuldu. Taif'in serin rüzgarları, umutla başlayan bir yolculuğun sessiz tanığıydı. Fakat şehir halkı beklediği gibi davranmadı. Sözlerinin hikmetini anlamak yerine onu hakarete uğrattılar, alay ettiler. Yetinmediler. Yolların kenarına dizilen çocuklara ve cahil adamlara peygamberimizi taşlattılar. O, ayaklarından kanlar süzülene kadar sabır ve metanetle yürüdü. Nihayet bir bağa sığındı. Gökyüzü bulutlu, yeryüzü ise acı doluydu. İşte o an Cebrail aleyhi ve sellem yanına geldi. Allah'ın kudretiyle eğer istersen bu kavmi yerle bir edebilirim dedi. Fakat Peygamber Efendimiz affediciliğin ve merhametin en yücesini gösterdi. Hayır dedi. Belki onların soyundan Allah'a inanacak güzel insanlar çıkar. O, kötülüğe iyilikle karşılık vermeyi seçti. Bu olay, Peygamberimizin insanlığa umut ve merhamet dolu bakışının en güzel örneklerindendir. Her zorluğun ardından bir kolaylık, her düşmanlıkta bir umut ışığı olduğunu öğretti bize. Allah'ım, bizi rahmet peygamberi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti kıldığın için sana şükürler olsun. Onun sabrını, affını ve merhametini kalbimize nakşeyle. Amin.